Merhaba, bu benim ilk kutu açış videom. Diğerlerinden farklı olarak bu bir kutu değil, bu bir poşet. Bunda anlatacağım şeyler ne? Adamlar nereden göndermişler? Nereden göndermişler? Orta mahalle neresiyse orası. Evet, orta mahalleden göndermişler. Gönderen kişi laboratuvarı yanlış yazmış. Teslim tarihi yani daha erken geldi, öngörülenden erken. Bunu da öğrendik. Evet, bu bir poşet. Şu ana kadar gösterebileceğim size bu. Bu poşet işte beş yüz grammış. Şimdi poşetimizi itinayla açıyoruz. Evet. Özenerek açtık. Açıyoruz. Bakıyoruz poşetten ne çıkacak. Evet. Poşetten çıkan üç adet kitap. Amonra, Son Çağrı, Anunnakiler. Benim bilmem kaç bin tane ya da kaç yüz tane ya da kaç on tane kitaplarımın arasına okumayacağım üç tane kitap daha katıldı. Bu kitaplarda ne anlatıyor? Evet, görüyorsunuz. Arkadaş çok değerli. Ay, bana neler yazmış. Bakıyoruz. Ay, bana bunu da yazmış. Ay, bana bunu da yazmış. Bu kitaplarda ne anlatılıyor? Anlatılan şeyleri söyleyeyim. Bu kitaplarda harfler var. Bu harflerden kelime oluşuyor. Bu kelimelerden anlamlı cümleler oluşuyor. Ve bu anlamlı cümlelerden ben bir kitap yazarım demiş arkadaş. Yani bu anlamlı cümleler anlatmaya çalışan bir adamın yazdığı bir, iki, üç kitap. Satsın diye de adam bana çok değerli Gökmen Karadağ sevgilerimle demiş. Sağ olsun, var olsun. Aynı şeyi demiş. Lan bari başka bir şey de yok. Hepsinde aynı şeyi söylemiş. Muhtemelen bu videoyu beş milyar insandan beş kişi izler diye düşünüyorum. Eğer ben bu videoyu şeye koyarsam, adı neydi? Ee, WhatsApp'a koyarsam belki bu beş milyon e, kişiden, pardon beş kişiden çok uğraşırsam yedi bile yaparım. Aslında ben bunları WhatsApp'tan arkadaşlara göndersem daha çok kişiye hitap edebilirim. Evet, gecenin bu saatinde neden açtık? Çünkü sevgili Bedi, bak Bedi senden bahsediyorum. Bedi aldı, ben de akşam, yani biraz önce e, laboratuvardaki arkadaşlardan teslim aldım. Size fon müziği oluştursun diye dayımın horultusunu da getirdim. Dayım sırf size fon müziği oluştursun diye uyuyor numarası yapıyor. Evet, o izleyecek yedi kişiye şimdiden teşekkür ederim.